Hoş geldin. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp beğen, paylaş, abone ol. Bismillahirrahmanirrahim. Kuran Meali Yusuf Suresi on altı ile yirmi beş ayet bolum iki on iki Yusuf on altıncı. Akşamleyin ağlayarak babalarına geldiler. on yedinci. Ey babamız! Dediler, biz yarışmak üzere uzaklaştık, Yusuf'u eşyamızın yanında bırakmıştık. Ne yazık ki, onu kurt yemiş. Fakat biz doğru söyleyenler olsak da sen bize inanmazsın. on sekizinci. Gömleğinin üstünde sahte bir kan ile geldiler. Yakup dedi ki, bilakis nefisleriniz size kötü bir işi güzel gösterdi. Artık bana düşen hakkıyla sabretmektir. Anlattığınız karşısında bana yardım edecek olan ancak Allah'tır. on dokuzuncu. Bir kervan geldi ve sucularını kuyuya gönderdiler. O da gidip kovasını saldı, Yusuf'u görünce müjde. İşte bir oğlan, dedi. Onu bir ticaret malı olarak sakladılar. Allah onların yaptıklarını çok iyi bilir. yirminci. Kafile Mısır'a vardığında, onu değersiz bir pahaya, sayılı birkaç dirheme sattılar. Onlar zaten ona değer vermemişlerdi. yirmi birinci. Mısır'da onu satın alan adam, karısına dedi ki, ona değer ver ve güzel bak. Umulur ki bize faydası olur. Veya onu evlat ediniriz. İşte böylece, Mısır'da adaletle hükmetmesi ve kendisine, rüyadaki olayların yorumunu öğretmemiz için Yusuf'u o yere yerleştirdik. Allah, emrini yerine getirmeye kadirdir. Fakat insanların çoğu bunu bilmezler. yirmi ikinci. Yusuf, erginlik çağına erişince, ona isabetle hükmetme yeteneği ve ilim verdik. İşte güzel davrananları biz böyle mükafatlandırırız. yirmi üçüncü. Evinde bulunduğu kadın, onun nefsinden murat almak istedi, kapıları iyice kapattı ve "Haydi gel," dedi. O da, "Haşa, Allah'a sığınırım. Zira kocanız benim veli nimetimdir, bana güzel davrandı. Gerçek şu ki, zalimler iflah olmaz," dedi. yirmi dördüncü. Andolsun ki, kadın ona meyletti. Eğer Rabbinin işaret ve ikazını görmeseydi o da kadına meyletmişti. İşte böylece biz, kötülük ve fuhşu ondan uzaklaştırmak için delilimizi gösterdik. Şüphesiz o ihlaslı kullarımızdandı. yirmi beşinci. İkisi de kapıya doğru koştular.